Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni modda bizim neler beklediğini ve M dört yüz on altının eklemi olmadan bile çok az sekme taktiğini göstereceğim. Çok basit bir yöntem var. Yani aşırı basit öyle diyeyim ben size. Bakın önce bir eğlence parkına gideceğim. Tamam. Yani çok M dört yüz on altı kullanmak için Ersin Yekin'in ee, sıktığı şekli göstereceğim size. Bunu mobilde yapmak daha basit bu arada. Mouse'u ne kadar aşağıda yapsanız o silah tepmesini engelleyemiyorsunuz. Ama mobil öyle değil. Ben size şimdi detaylı olarak göstereceğim bunu. Eğitim sahasına gireceğiz önce. Eğitim sahasında kesinlikle bu yeni mod var. Botlarla savaşıyorsunuz. Botun derecesini gösterir, gösterirse. Simülasyon eğitimi diyor. Patlayıcı eğitimi, atış eğitimi. Size atış eğitimi yapmayacağım. Önce patlayıcı eğitimden geçeceğiz size birlikte. Onu da size zaten göstereceğim. Nasıl bir şey olduğunu. Her zaman ee, bu eğitimi yapacaksınız. Kask, zırh alın. Tavsiyem. M dört yüz on altı geçtik. Bakın. Hiçbir eklenti yok. Hiçbir eklenti almayacağım. Kesinlikle. Aldım mermiyi. Sadece üç x alacağım. Sprey nasıl atıldığını göstereceğim size. Öncelikle patlayıcı eğitimden gideceğiz. Ya da vazgeçtim. Direkt, direkt bir şey yapalım. Botlarla savaşalım. Önce birinci dereceden başlayacağım. Sonra ikinci dereceden. Ama şöyle bir şey göstermek istiyorum. Hiçbir eklenti yok bu arada silahta.
Ayakta çok hafif seker o zaman. Eklenti olmadığı için çok hafif seker ama gördüğünüz gibi. Bak şimdi sıfır sekme. Ayakta her zaman biraz seker. Ama bu kesinlikle e, eklenti olmadığı haldedir. Eklenti olduğunda bu kadar sekmez. Gördüğünüz gibi yani eklenti olmasa bile e, sekmeden vurabilirsiniz. Buraya geldiğinizde şırınga e, basın. Çünkü savaşta pek zamanınız olmayacak. Birinci seviyeden başlayacağız. Bakın. Son bir düşman var. Ses alamıyor. Nerede bu? Ses yok. Ses vermiyor. Gördüm. Şimdi şuradan geçecek. Hadi ama kardeşim. Bir tavuğumuz yok mu ya buna? Boçuk, boçuk, boçuk. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Abi çok iyi ya. Son iki akın. Seviye üçte yani geçebilecek çok nadir insanlar var. Sıkı. Ekran dondu bu arada. Ses var. Eğilerek sıkmak her zaman e, avantaj sağlar. Nedeni şu. Düşman e, zor tutursa önümde. Önümde yine. Tepede. Ses aldım.
Bu arada ses çok yakın. Şunun gibi aynen. Birinci seviye atlattık. Ne demiş? altmış iki yüz yirmi altı isabet. Tamam, çok iyi değil. Ama ben öyle test amaçlı gidiyorum zaten. İşte böyle dediğim gibi. Bu arada size ponçik gemimi göstereceğim. Bakın bakın. Çok tatlı bir gemi var. Tabii bunda gemi varsa. O denizi ne güzel yapmışlar. Bekleyin bir grafik ayarlarını değiştireyim bakalım. Desteklemiyormuş. Ee, abi deniz çok güzel değil mi ya? Masmavi. Baksanıza. Çok güzel bir deniz değil mi abi? Yani yeni güncelleme böyle. Ee, size gemimi de gösterecektim de. Bir dahaki video inşallah. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi M dört son M dört on altı eklenti olmasa çok nadir seker. Tamamen oynayış tarzınıza bağlı bu oyun. Bakın. Hedef aldın. Kaçarı yok. Zaten yere yattığınızda ee, şey açmanıza bile gerek yok, dürbün. Bakın. M dört on altı beğenmeyen arkadaşlar var ha. Yani. Arkadaşlar beğenin neye baksanıza. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki e, nasıl videoya gelsin isterseniz yoruma ekleyin. Seviliyorsunuz.